Merhaba, kanalıma hoş geldiniz sevgili bahçe severler. Ben Alperen. Hobi bahçemde bugün sos yapımı için ve bir taraftan da sürdürülebilir veyahut da doğal ata tohumlarını alabileceğim domateslerimi ve biberlerimin hasatını yapıyorum. Öncelikle şuradan size uzun Japon patlıcanını göstermek istedim. Bir taraftan burada hasatları yapıyoruz. Bir taraftan da masaya dizdim bunları ki karıştırmamak için. Öncelikle fotoğraflarını çektim. Sosyal medya hesaplarında bunları sizlere sunacağım. Ee, bir taraftan da karıştırmamak adına poşetleyip isimleriyle beraber e, torbalara katıp eve götüreceğim. Ve soslarını yapacağız. Kimisini de yemeklik ve kahvaltılık olarak ayırdım. Burada farklı farklı hasat yaptım. Öncelikle bunları sizlere tanıtmak istiyorum. Şuradan başlayalım. Daha önce seramda size bir Blue Beauty diye domates göstermiştim. Bakın bu Blue Beauty bir ve buradaki de ikinci serisi şu ve şu. Bunlar daha açık renkli oluyor. Bunlar daha bir versiyonu daha siyah oluyor. Burada Amerikan Ribbed Yellow diye sarı bir domatesimiz var. Etli bir domates. Bu şekilde yaklaşık altı yüz altı yüz elli gramlara kadar tekabül ediyor. Burada normal sırık ya da yumurta Belçika domatesimiz var. Bu şekilde. Şurada hemen değişik bir domates var. Onu göstereyim. Pardon, burada Specklet Roman İtalyan domatesi zebra şeklinde, şöyle yakından göstermeye çalışayım. Burada Green Sausage diye bir domates var. Şu şekilde yeşil sarı bir domates. Burada Abraham Brown etli, hem yemeklik hem de sos veya salça yapabileceğiniz bir domates türümüz var. Şuradaki arkadaşımız da Romanya Transilvanya domatesi, e, minimum altı yüz yedi yüz hatta bazen bin grama kadar ulaşıyor. Şuradaki arkadaş mesela bayağı büyük, en az bir sekiz yüz gramı var. Burada Purpura Ritz domatesi var. Bu şekilde üstü bordo, altı sarı şeklinde. Şuradan devam edelim. Rebel Storm, Rebel Prime Starfighter diye bir domates var burada. Amerikan menşeli bir domates. Kırmızı, yeşil, zebra ve em, boyut olarak da em, değişiyor. Kimi var e, manda yüreğine eşit, kimi ceylan yüreğine eşit oluyor bu şekilde. Şuradaki de Rebel Starfighter'ın ikinci versiyonu, başka bir üreticiden. Şuradan devam edelim. Geçen videoda hatırlayamamıştım ismini. Bu gördüğümüz arkadaş e, San Marzano domatesi, İtalyan domatesin sarısı. Sarı San Marzano domatesi.
Şuradan devam edelim hemen. Burada şurada görmüş olduğunuz sarı Ripped Yellow'un Ripped Red yani kırmızı versiyonu var. Bu da yaklaşık altı yüz ila sekiz yüz gram arasına tekabül ediyor. Buradaki de um, Speklet Roman domatesi hemen. Burada um, Aydın karası patlıcanlarımız var. Arkadaşlar bu arada patlıcanın e, bazen tohumlarını daha önce tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Patlıcan çok sertse yemeği uzun süre pişmiyor ve lezzetsiz oluyor. Bilginiz olsun. Yani yumuşak, örnek veriyorum buradaki olduğu gibi yumuşak olursa gayet lezzetli oluyor. Burada bostan patlıcanımız var. Türk tohumu tamamen. Şurada Türk patlıcanı arkadaşlar. Bunlar domates değil bakın. Bunlar kırmızı Türk patlıcanı. Bunlar da bu şekilde bir patlıcan. Burada Belçika, bakın böyle olmasına e, bakmayın. Tohumlarını alın. Önemli olan diğer tarafı kullanılır. Fakat bunu domateste yapmayın. Ya da herhangi bir fare tarafından ısırılmışsa ya da bir canlı tarafından ısırılmışsa o meyvenin tohumlarını alın. Fakat yemek olarak kullanmayın. Çünkü içerisine herhangi bir e, zehir ya da bakteri sızmış olabilir. Bunu özellikle koydum buraya. Buradaki de Belçika kırmızı domates. Burada Tangerine Rot diye bir e, biberimiz var. Burada da siyah hafif acı kıl sivri biberimiz var. İlk başlarda siyah toplamaya yakın bu şekil kızarmaya başlıyor. Eğer böyle kızardıysa, buruştuysa tohumlarını alabiliriz. Bu da bu şekilde. Buradan başka gösterebileceğim. Şunu göstermek istiyorum. Sparklet biberi bu. Normalde mor oluyor. Fakat olgunlaştığı zaman bu şekilde kızarıyor. Şuradan göstermeye çalışayım. Zebra halini görebilirsiniz. Sparklet diye bir biber. Ben de e, bu şekilde şimdilik. Burada ha şunu atladık. Adora Israf diye bir domates arkadaşlar böyle. Ee, bu da yaklaşık altı yüz ila sekiz yüz gram, bazen bin grama kadar erişebiliyor. Örnek veriyorum şuradaki arkadaşın rahat bir e, altı yüz elli yedi yüz gramı vardır. Bu da bu şekilde. Seramı da hemen göstereyim size. Serada da durum bu şekilde. Bir taraftan hasat yapıyorum, bir taraftan dökülenleri topluyorum. Biraz önce size söylediğim Blue Boyti bir bu şekilde bakın. Daha mor kırmızı. Blue Boyti, pardon bu Blue Boyti iki, bir olanı da daha simsiyah oluyor. Şurada bir domatesimiz var. Hemen bir tane koparalım.
Bakın bu arkadaşımız da. Ben şöyle şunu göstermek istiyorum arkadaşlar size. Sürekli bu şekilde etiket yazıp asıyorum buralara ki karıştırmamak adına. Königin der Nacht diye bir domates. Bakın serada da yetişiyor. Dışarıda da yetişiyor. Serada bir tık kırmızı kalıyor. Ama dışarıda hemen göstereceğim size. Königin der Nacht domatesi e, gecenin prensesi anlamına geliyor tam Türkçe'ye çevirirsem. Bakın dışarıda olduğu için tam güneşi yediği zaman bu şekilde simsiyah oluyor. Bilginize. Umarım bu sene sizlerin de bol bereketli hasatı olmuştur. Herkese sorunsuz e, hasat diliyorum. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz tohumlar tamamen sürdürülebilir ve ata tohumlarından. Her sene bu şekilde tohumlarımı alıyorum. Tohumlarımı alırken ve nasıl bir saklama yaptığım konusunda da size bir video sunmak istiyorum. Ee, ata tohumumuza, sürdürülebilir tohumumuza, özellikle ilaçsız tarıma özen gösterelim. Çocuklarımızın geleceği için arkadaşlar bakın ben bu sene bir şey yaşadım. Ee, bulunduğum bölgenin birinde, isim vermeyeceğim. Bir köylüden domat, pardon sarımsak almak istedim. Bayağı iri. Dedim ki herhangi bir yöntem uyguluyor musunuz? Bana dedi ki direkt yirmi yirmi gübre veriyorum. Ya bir metrekarelik şu kadar bir tezgahta sarımsak satıyor. Ve köylü, ben diyorum ki tamamen doğal, ilaçsız almıştır diye düşünüyorum. Fakat e, bana dediği kelime yirmi yirmi gübre veriyorum. Yani köylüye kadar bu şekilde olduysa bilmiyorum. Hani doğal yapanlara sözüm yok. Hepsine selam olsun, şifa olsun ama bilmiyorum. Köylü de bu şekilde bir şeyle karşılaştım. Dolayısıyla kendi üretiminizi yapabildiğiniz kadar, bir balkon kadar yerde olsa bu şekilde yaparsanız e, size şifa olur arkadaşlar. Size demek istediğim biraz önce, bakın bu şekilde domates de çürümüş veyahut da herhangi bir hayvan tarafından ısırılmışsa almayın. Tohumunu alabilirsiniz sağlıklıysa, fakat sosunuza, yemeğinize katmayın. Çünkü küf mantarları içine de işlemiş olabilir veyahut da hayvanın ısırdığı yerden herhangi bir hastalık sızmış olabilir. Bu da acizane bir tavsiyem. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Almanya Nürnberg'den herkese selamlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.